Merhum Mustafa Kemal Atatürk'ün zaten Cumhuriyeti kurar kurarken ve de ilan ederken üzerinde durduğu e, en önemli husus efendim e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin e, ve milletinin egemen ve bağımsız olması noktasıdır. O bakımdan da ifadelerinde bağımsızlık benim karakterimdir. Yani eğer e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti merhum Mustafa Kemal Atatürk'ün e, düşünceleri ve inisiyatifi doğrultusunda kemal bulmuş ise bağımsızlıktan e, efendim taviz verenler bir defa Atatürk'e bir çizgi çizdi demektir. Yani onun üstüne kalın bir çizgi çekti demek. Şimdi olayı da saptırarak çekiyorlar. Bilmem kaç metrekarelik bir bayrak asılmış da o bayrak dünyanın en büyük bayrağıymış da yani kardeşim senin ülkenin bağımsızlığı, toprak bütünlüğü tartışma konusu haline geldiği bu dönemde senin bayrağın Türkiye kadar büyük olsa ne olacak, olmasa ne olacak? Yani bunların hepsi tiyatro. Anlatabiliyor muyum? Ve oynanan tiyatroda asıl maksadın gizlenmesi için milleti bir noktaya odaklamak ve altındaki maksadı daha güzel hayata geçirmek oluyor bu benim görebildiğim kadarıyla. Her şeyden önemlisi ve bazı iradelerde e, bağımsızlığın tarifi değişmiştir şeklinde. Şimdi bağımsızlığın tarifi değiştiyse can emniyeti tarifi değişmiştir. Mal emniyeti tarifi değişmiştir. Namus emniyeti tarifi değişmiştir. Vatan emniyeti tarifi değişmiştir. Din ve vicdan emniyeti tarifi değişmiştir. Kısaca sınırlarımızın korunması tabiri değişmiştir. Yani bağımsızlık bu değerler üzerine bina edilir. Bunlar varsa bağımsızlık vardır. Yoksa bağımsızlık yoktur. Ben bunları değişik kabul ediyorum demekle sen can emniyetini tartışmaya açıyorsun. Mal emniyetini tartışmaya açıyorsun. Vatan emniyetini tartışmaya açıyorsun. Kısaca bütün değerlerini tartışmaya açıyorsun. Ben Deniz bunu kabul etmiyorum. Bunu kabul etmiyorum derken de bir ilim adamı olmak sıfatıyla bunu beyan ediyorum. Ve her yerde, her şekilde bunu da müdafaya ve doğruluğunu ispata hazırız. Bağımsızlığın tarifi değişmez. Ancak bizim kafamızdaki bağımsızlık anlayışları değişir. Senin kafan, gönlün esir olur. Sen ona göre bir bağımsızlık tarifi yaparsın. Yani bu genelleme tarifin dışında bir tariftir. Bilmem anlatabiliyor muyum? Olay, şimdi ben buna geniş, teferruatlı bir cevap vermek isterim aslında. Yalnız burada çok ciddi bir cevap var merhum Mustafa Kemal Atatürk'ün.
Efendim e, Lozan görüşmeleri esnasında Amerika heyeti Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Güneydoğu sınırlarını kabul etmiyor. Daha doğrusu Lozan'ı kabul etmiyor. Şart olarak da, kabul şartı olarak da Türkiye'nin yeraltı madenlerini kendi tasarruflarına verilmelerini, verilmesini teklif ediyorlar. O zaman İnönü Atatürk'e bir telgraf çekiyor, durumu arz ediyor. Diyor ki durum bundan bundan ibaret, ne dersiniz? Biz diyor bağımsızlığımızı mecliste alıyor telgraf okurken, biz bağımsızlığımızı millet olarak canımızı vererek kazandık. Böyle basit şeylerle bunu e, teslim etmemiz, terk etmemiz mümkün değildir. Telgrafı yırtıp ikiye atıyor. Yani şunu demek istiyorum. E, hiçbir zaman, hiçbir şartta bağımsızlık tartışma konusu olamaz.